Yani ben bunca yıl bu otelde dirsek çürüttüm. İlk defa böyle bir olayla karşılaşıyorum.
Çok normal Sinem Hanım. Ben de Bahattin'le karşılaşana kadar böyle düşünüyordum.
Benimle ne alakası var ya? Arkadaşlar ben sadece broşu kaybettim ha. Diğer çalınan ziynet eşyalarınızdan müessesemiz sorumlu değildir. Lütfen.
E ne yapacağız peki? Yani böyle durup hırsızın geri gelmesini mi bekleyeceğiz? Yani bence polisi arayalım.
Bence de sence yenge. Gelsin polis, alsın götürsün şu hokkabazı.
Hayda tipe bak ya. Senin fikrin değil miydi oğlum? Bana bu fikri veriyorken öyle demiyordun ama Cengiz Efendi. Tamam arayın polis gelsin. Polis gelsin sanatçıya kötü muameleden hepinizi içeri attırmazsam ne olayım? Polis gelsin tamam.
Çocuklar, ben polis falan karışsın istemiyorum. O zaman işler daha da büyüyecek. Keşke kendi aramızda halledebilsek.
Odaları teker teker aramamız lazım.
İyi fikir.
Ama o zaman da işte herkesi zan altında bırakmış oluruz.
Kötü fikir.
Ama şimdi sen de kötü bir fikirsin Bağ. Gitti asırlık broş.
Yahu hırsızın hiçbir suçu yok arkadaşlar. Ben ne yaptım? Gittim broşu adamın eline mi verdim? Hı. Allah Allah ya. Ne dedim yani hırsız kardeş al bu artık senin olsun mu dedim. Bu böyle mi oldu?
Evet, sen verdin.
Ben hayatımda hiç bu kadar göz göre göre atılan bir iftira görmedim. Sana pes ulan pes be. Yürü bal bademim. Bu iftira dolu odada daha fazla durmayalım. Gidiyoruz biz.
Hatırlasanıza. Baha gösterisini icra ederken yanında bir adam dikiliyordu. Hatta gittin adamı gösteriye dahil ettin.
Sen Salih Bey'den mi bahsediyorsun?
Ne olduysa o adam geldikten sonra oldu. Broş şak diye kayboldu.
Zaten kaybolması lazım da işte o şekilde değil. Yine her şey benim yüzümden oluyor ya.
Senin bir suçun yok kardeşim. O adam geldi şapkaya mapkaya her şeye dokundu.
Potansiyelimin farkına varamadım. Ne kadar güçlü olduğumu da kestiremedim. Benim suçum. Bal porsuğum. Beni içeride ziyaret edersin değil mi?
Senin bir suçun yok diyorum ama. Aa.
Ya sen de bir karar ver be kardeşim be. Bir öyle diyorsun, bir böyle diyorsun ya. Suçlu muyum değil miyim? Ney? Ne oluyor şimdi? Bir sır perdesi daha aralandı mı? Nedir? Ne oldu?
Yo, aralanmadı. Çünkü Salih Bey olamaz. Birincisi Nurettin'in çok eski dostu. Daha geçen gün ailesiyle otelde ağırladı hepsini.
Evet tamam biraz tuhaflar falan ama... Yani Salih amca yapmış olamaz. Bir kere ihtiyaçları yok. Ayrıca çok zenginler.
Doğru söylüyorsun. Tamam, gıcık, itici, görgüsüz tipler olabilirler ama bu da hırsız damgası vuracağız anlamına gelmez.
Aynen.
Baba, dışarıda çok fena bir hareketlilik var. Tüm çalışanları toplamışlar. Birazdan ortalık fena ayağa kalkacak. Ya polise de haber verir bunlar. Ne yapacağız baba?
Elinin körünü yapacağız. Düşünüyoruz herhalde.
Ya her şey tamam da biz o son broşu çalmayacaktık. Ya biz orada çok büyük hata ettik. Birazdan odaları da aramaya başlarlar.
Ararlar.
Doğru söylüyorsun. Odaları ararlar.
Ne yapacağız?
Aklıma bir fikir geldi. Oldu bu iş.
Ay aklımda bir yaşasın. Tamam hadi.
Tamam sen odamı bırak, ben ilgilenirim.
Sinem Hanım! Sinem Hanım!
Ne oldu?
Buldum Sinem Hanım broş. 302 numaralı odada buldum.
302 mi?
Evet.
Ama bu imkansız, orada Türkan kalıyor. Tamam sağ ol. Türkan!
Ne oldu Sinem Hanım?
Broş bulundu.
Öyle mi? Çok sevindim. Serkan çok üzülecekti.
Nerede bulunduğunu duyunca daha çok üzülecek.
Nasıl yani?
Temizlik görevlisi broşu sizin odada bulmuş Türkan.
Bu imkansız.
Sarp yapmış olabilir mi? Ne de olsa çocuk sayılır daha. Belki bir anda şeytanı umdu ha?
Asla. Asla yapmaz benim oğlum. Bu zamana kadar yatağa aç bile girdiği oldu da harama el sürmedi benim oğlum.
Haklısın, özür dilerim.
Biri bize iftira atıyor Sinem Hanım.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.